Şimdi ünlü olmanın cazip olduğu yanlar gibi zorlukları da vardır. Çok değişik, hiç bilmediğiniz bir açıdan yaklaştık efendim ünlü olmanın zorluğuna. Bakalım nasılmış izleyelim. Buyursunlar.
Evet sevgili seyirciler. Ünlülerle gönüller arasındaki yarışlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugün yapacağımız iki yarışmayla galip adamız belli olacak. Hiç vakit kaybetmeden ünlüleri buraya çağırıyorum. Evet, ünlüler geliyor. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şevket abi, sağ olun.
Merhaba. Vallahi.
Ya arkadaşlar, yarışa başlam- başlamadan önce acaba İsmail abiyle bir sevgi yumağı mı oluştursak?
Hey, hey.
Oğlum bırak ya, siz bana sarıldınız mı ne sevgi yumağı, ancak kıl yumağı oluruz ya. Ya nedir ya Allah'ını seversen? Şevket, adamımızın bir tane kızı vardı Şenay. O nerede sabahtan beri bulamıyoruz onu.
Abi o kız sabahki yüzme yarışlarında birinci olurken adadan kaçtı.
Ne?
Şu an Panama açıklarındaymış abi. Sizden kaçıyormuş.
Adamımızın tek kızı da kaçtı he.
Allah Allah, neden kaçtı acaba?
Allah Allah, neden kaçtı acaba? Ulan neden kaçacak? Bisiklet turu ister gibi kızla bir tur çıkmak istediniz ya. Ya bu nasıl ada Şevket, Allah'ını seversen ya. Ya dedim böyle dedim, ünlüler adası dedin. Ünlü, neresi ünlü? Bak bu kalın ünlü mesela.
Evet sevgili seyirciler, bu, bu sene adada yaşananlara gerçekten ben de inanamıyorum. Ünlüler Odası adasında iki kız arkadaşımız kendi isimlerini yazarak elendi. Bir kız arkadaşımız gemiyle kaçtı. Bir tanesi de kameramanla evlenip adaya yerleşti. İsmail abi bunu neye bağlıyorsun?
Vallahi bu iki iskele babasına bağlıyorum. Ya adada bundan yakışıklı maymun gördüm. Maymunlar bunları görünce evrimden vazgeçmişler. Bir araya gelmişler, demişler ki bize, vallahi beni çektiler kenara, dediler İsmail abi, İsmail abi dediler. Vallahi biz evrimden vazgeçiyoruz de. Oy oy öyle öyle yaptılar bana ya. Vallahi biliyorum ya.
Abartıyorsun ama İsmail abi, bence abartıyorsun. Beni görüp e, bakar mısın tatlım diyen biri olmuştu.
Ha evet, minibüste seni arkandan kadın zanneden teyze diyorsun değil mi Bilal?
Evet, parayı almak için döndüğümde beni cin sanıp besmele çekmişti. <laughs>
Yok artık arkadaşlar siz de biraz abartıyorsunuz yani.
Övünmek gibi olmasın ama ben doğduğumda evime hayırlı olsun yerine geçmiş olsuna gelmişler.
O da bir şey mi? Ben doğduğumda bana maşallah ne kadar tatlı diyen bir akrabam çarpılmış.
Gerçek hikaye. True story. <laughs>
Al işte bak gördün mü? Şevket açık konuş ya. Vallahi geçen hafta sen bile bunun yüzünü mozaikleyerek yayınladın. Ya ben, ben bu odadan gerçekten gitmek istiyorum ya. Kendi adama çıkmak istiyorum.
İsmail abi sana özel bir ada yapamam ama dokunulmazlık oyununda galip gelirsen seni Amerika'ya yollayabilirim.
Amerika mı? Yiğitlerim, evlatlarım Amerika diyor. Şimdi bakın bu dokunulmazlık sembolünü ele geçirmemiz lazım. Haydi.
Merak etme İsmail abi. Biz doğuştan dokunulmazlığın sembolüyüz zaten. <laughs>
Evet sevgili seyirciler, ünlüleri yerine alıyoruz.
Aa, ünlüyüz biz evet.
Ünlüleri yerine aldığımıza göre gönülleri de çağırabiliriz. Ama öncesinde... Reklamlar. Evet sevgili seyirciler, site sitelerinde evinizin olması artık çok kolay. Siz de bir siteli olmak istiyorsanız yapacağınız şey çok kolay. Satış ofislerimize gelip sitelenmek. Gelin, siteleyelim. Evet sevgili seyirciler, reklamlarımızda gördük, yaşadık, bitirdik. Şimdi de gönüllerimizi çağırıyoruz. Gönüller geliyor.
Olmaz. <laughs> Burcu ne yapıyorsun? Tamam, gönüllüler bir daha girsin. Seni içeride yeni tüfeğin bekliyor. Beraber gireceksiniz tekrar. Buyurun.
Evet, şimdi gönülleri çağırıyorum.
E Burcu kendini vurdun. Gördün mü kendini vurdun. Havaya doğru ateş et, havaya.
O gideceği yeri bilir, karışma.
Sinirlenip ateş etmeye alalım.
Tamam.
Tı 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 tının, tı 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 tın.
Ta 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 ta. Müziği kesindir, bu müziği sevmiyorumdur.
Evet sevgili seyirciler, Burcu'ya ateş edince biraz korktum. Burcu'ya hoş geldin. Gönüller adına bir şey söylemek ister misin?
Gönüller adına hiçbir şey söylemek istemiyorumdur. Benim gönlümde yatan odur. Burada adaları birleştirip civciv çiftliğimizi açacağımız günü bekliyorumdur. O yüzden bu yarışmaya katılmışımdır.
Hmm.
Şevket, bak bu kadın alenen bana yürüyor. Ben burada yürünüyorum yani. Senin buna müdahale etmen lazım. Ya bu kadın benden yakışıklı, bıyıkları var.
Ohe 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 Başka biri böyle laf etseydi onun ses tellerini alıp tesbih yapardı.
Hmm.
Anladın?
Yeter artık! Yeter artık! İsmail abiyi daha fazla rahatsız etmene izin vermeyeceğim.
Evet, İsmail abime ulaşmak istiyorsan önce bizim cesedimizi çiğnemen lazım, tamam mı? Allah mutlu mesut etsin.
İnşallah bir yastıkta kocarsınız.
Evet Fikri, sen neler söyleyeceksin? Yine iddialı gördüm seni.
Abi İsmail abinin havası bana sökmez abi. İsmail abi, senin hava attığın yerde benim fırtınam kopar abi.
Bu da ayrı vukuat taktı bana.
Eğer canını çok sıktıysa onu alt edebilirim. Tabii ki kendi adamda benim sözüm geçer. Ben bin sekiz yüz elli tane hamsinin, üç yüz elli tane ton balığı, beş tane lufter, altı tane deniz kestanesinin agasıyımdır.
Kestane diyerek burada bana bir kinaye yapılıyor Şevket abi. Bıktım abi artık. Ben burada ezikleniyorum. Türk halkı görsün benim burada çektiğim eziyeti. Bana neler ediyorlar burada. Yeter.
Evet sevgili seyirciler, Dilek ağlıyor. Bakıyorum hala ağlıyor. Burcu, Dilek senin yüzünden mi ağlıyor?
Ya ne benim yüzümden ağlayacaktır? Kendisi S M S için prim yapıyor, ondan ağlıyor. Yalandan ağlıyor.
Evet sevgili seyirciler, şimdi ilk yarışmamıza geçiyoruz. Şurada gördüğünüz iki ağaca her iki gruptan gelecek olan birer yarışmacımız tutunacaklar ve ilk bırakan kaybedecek. İsmail abi, sizden birileri tırmanabilecek mi?
He. He vallahi biz komple ağaca, duvara hep tırmanıyoruz zaten. Ama kim tırmanacak henüz karar vermedik.
Karar vermediyseniz o zaman her iki gruba da düşünmeleri için ikişer dakika veriyoruz.
Lan tütütüler, bak dinleyin beni. Ben karar vereceğim he. E, budur tavuk sen tırman.
Hı, İsmail abi, benim kollarım müzisyen kolu. Ben beceremem ki.
Sanki öbürünü beceriyorsun da. E, ağır bataryam sen ne diyorsun?
Ha, benim kollarım kuvvetlidir İsmail abi, merak etme. Ben o ağacı bir kız gibi düşünüyorum ve beni kimse aşağıya indiremez.
Bravo İbrahim.
Şevket abi bizden ben.
Evet sevgili seyirciler, ünlülerden İbrahim geliyor. Bakalım gönüllüler kimi seçecek?
Ya kimi seçecek? Yellos, kalk kız sen bir işe. Sürekli burada oturup e, zırlıyor seni. Geç yarış.
Tamam abi tamam ben yarışırım. İsmail abi sen tezgahtaki indirimli malsın. İnsanların sana ilgisi ucuzluğundan.
He? Ben Şevket taktı mı bana kafayı ya? Oğlum bir şeye mi sinirlendin? Bir sıkıntın mı var?
İsmail abi herkes sana hayran sanıyorsun. Ama unutma, fareler de kaşar sever.
Lan! Lan! Lan kafamı attırma!
İstersen ben onun hakkında gelirim.
Evet sevgili seyirciler, şimdi yarışmamıza geçiyoruz. İki yarışmacımızı ağaçların oraya alıyoruz, kütüklerin oraya.
Bilal ben gidiyorum.
Hı, görüşmek üzere İbrahim.
Okey.
Evet, şimdi ben bir, iki, üç başla deyince ağaçlara tutunacaksınız. İlk bırakan kaybedecek.
He, bak hadi deniz ayısı gözünü seveyim. Bak böyle Angelina Jolie'ye sarılıyor gibi hisset, tamam mı? Sakın bırakma. Ödülü düşün, kebapları düşün.
Ha, yapamayacağım. Ay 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 çok kolum acıdı, çok ağrıdı. Yapamıyorum.
Lan sen tutmadın ki!
Aa okey, pardon.
Evet. Bir, iki, üç başla.
Kıymık bastı elime Bilal. Çok kötü kıymık bastı. Bak bak şuna bak.
Hı, neler yaşamış.
İbrahim bıraktı ve gönüller kazanıyor.
Biz kazandık.
He! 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 Lan hepsi Allah'ını seversen bu ne ya? Bana taktı bana kafayı ya Şevket.
Evet sevgili seyirciler, geldik şimdi final oyununa. Hazır mısınız arkadaşlar? Final oyununa geldik. Final oyununu anlatıyorum ama öncesinde...
Reklamlar.
Evet sevgili seyirciler, Şevket Medya reklamları. Evet sevgili seyirciler, Şevket Medya reklamları özel montaj odalarında el değmeden özel bir ekip tarafından hazırlanmaktadır. Reklamlar.
Reklamlar. Adam reklamın da reklamını yapıyor artık vallahi. Helal olsun.
Evet Burcu, sizin gruptan kim gelecek?
Bizim gruptan bu ergen. Gitsin enerjisini e, döksün orada. Kalk sen yarış.
Ama rakip olarak İsmail abi istiyorum.
He?
İsmail abi, senin peşinde koştuklarının bende okunmamış mesajları var abi. Senin egon benim legom.
Ya oğlum manyak mısın? De git. Ulan taktı bana kafayı Şevket ya.
Seni gebertirim ha.
Evet İsmail abi, sizden kim gelecek?
Vallahi Şevket ne diyeyim yani? Şimdi bu bana kafayı taktı yani. Ve ulan bizim İsperbeçit balinasının da yüzgecine kıymık battı.
Ha, beni diyor.
He, e, portatif sen katıl.
Hı, İsmail abi ben yarışamam. Benim çubuğa alerjim var.
Alerji mi var?
Hı hı.
Oğlum bak adamın da bana alerjisi var.
Ne yapayım yani? İsmail abin oraya çıksın da bu adam İsmail abini öldürsün mü?
Yok, tamam. O zaman ben yarışacağım. Belki buradan çıktığımızda bize kaset yaparsın diye yapıyorum bunu. Kendimi feda edeceğim. İbrahim, onun defterini dürmeye gidiyorum.
Evet. Biliyorum dürersin.
Lan şu bu boya bak ya. Ya Şevket bunun hepsi bu kadar mı ya? Ya bu nasıl ekip ya?
Evet sevgili seyirciler, şimdi bu yarışmamızda iki yarışmacımızın ellerinde birer çubuk olacak ve bu dairenin dışına birbirlerini itmeye çalışacaklar. Evet sevgili seyirciler. Evet sevgili seyirciler, Bilal'e çubuğunu verdim. Evet sevgili seyirciler, Fikri'ye çubuğunu verdim. Şimdi nefesler tutuldu ve bakalım hangimiz elenmeden kurtulacağız. Bir, iki, üç, başla.
Hadi Bilal. Hadi Bilal yapabilirsin.
Merak etme İbrahim.
Hadi RTÜK aşkına.
Tamam.
Hadi. İyi gidiyorsun.
Pekala. Hı. Tamam. Ee, tamam dostum. Şey...
Okey.
Ya arıza mısın arkadaşım? Çemberden çıkmama da izin vermiyor ya. Tamam ulan sen kazandın, tamam.
Bilal şunu tut. Hop.
Defterini düremedim.
Fark ettim.
Ah.
Ay.
Evet İsmail abi. Yine gönüllüler kazandı. Ne söyleyeceksin?
Ulan ne söyleyeyim ya? Vallahi kazanmak kaybetmek artık hiç umurumda değil. Boğazımdan bir lokma olsun böyle yiyecek geçsin istiyorum. Acım aç aç ölüyorum. Devlet bize buradan yardım etsin.
Ben Türk halkının doğruları göreceğine inanıyorum. O yüzden S M S atan herkese şimdiden teşekkürler, sevgiler, saygılar.
Kızım yarışmayı biz kazanmışızdır. Nereye S M S atacaktın?
Ha, pardon.
Evet sevgili seyirciler, şimdi ada konseyine geçiyoruz. Ünlüler adasından bir kişi elenecek. Oylamaya Bilal'le başlıyoruz.
İbrahim, küçük bir toplantı.
Okey. Bilal, hadi şu İsmail abi adadan gönderelim. Bıktım ondan.
Haklısın. Adamın egosu bizi artık çok sıkıyor. Merak etme, onu yazacağım.
Toplantı bitti. Okey.
Evet sevgili seyirciler, Bilal oy kullanmaya gidiyor.
İbrahim. Avlanmayı zaten bilmiyorum. Bulduğum bütün kokonatları da sen yiyorsun. Adaya geldiğinden beri kilo aldın. Bence gitmelisin. Git ulan. <laughs> Hadi git. Yapman gerekeni yap İbrahim.
Okey ben de.
Evet sevgili seyirciler, İbrahim oy kullanmaya gidiyor.
Bilal, hayatımın her anında yanındasın. Şunu artık anla. İki çirkin yan yana olunca kara delik oluşuyor. En azından sen olmazsan kızlara daha fazla çıkma teklif edebilirim ve onları bıktırırsam belki birinin elini bile tutabilirim. O yüzden git Bilal. Go home. Evine git demek.
Evet sevgili seyirciler, İsmail abi geliyor.
Bro.
Kendimi elememdeki sebep bu iki insansı yaratıktan artık çok bezmiş olmam. Açlığa katlanıyorum, bunlara katlanamıyorum. Buradan kameralar vasıtasıyla doğum yapmak isteyen anne adaylarına bir çift lafım var. Lütfen hamilelik esnasında bol bol balık yiyin. Fosforu eksik etmeyin, yoksa bunlara benziyor. Biz uğraşıp duruyoruz ya.
Evet sevgili seyirciler, oylama bitti. Şimdi oyları saymaya gidiyorum. Evet sevgili seyirciler, şu an oyların yanındayım. Evet sevgili seyirciler, şu an oyları aldım ve yerime geçeceğim. Evet sevgili seyirciler, az önce yürüdüm ve yerime geçtim.
Allah'ını seversen ölüyoruz açlıktan ya.
Tamam. Sevgili seyirciler, adada yine şaşkınlık yaratacak bir sonuç çıktı. Üç yarışmacımız da birer oy aldı.
Lan bu iki embesil birbirini mi yazdı? Yemin ediyorum beynim düşük yapıyor şu anda yani.
İbrahim, hiç yakışmadı.
Bu bir yarışma kardeşim.
Okey. <laughs>
Okey.
Evet sevgili seyirciler, beraberlik bozulmadığı için S M S'lere başvuracağız. En az S M S'i alan kaybedecek. Evet, S M S sonuçları da geldi.
<laughs> Çok çabuk geldi.
Sevgili seyirciler, bu ada tarihindeki en şaşırdığım sonuçlardan biri oldu. Çünkü iki adaya da hiç oy gelmemiş. Ve bu durumda ikisini de elemek zorunda kaldık. Kazanan İsmail abi.
Hı. En azından yetmiş milyonun bizi sevmediğini anlamış olduk İbrahim.
Evet.
Hı, yürü.
Bay bay.
Çabuk gidin haydi haydi. Bu, bu, hızlı kürek çekin. Ya vallahi Şevket o artık tamamdır. Vallahi kafamı dinleyeceğim ya.
İsmail abi artık sürprizi açıklama zamanı geldi.
Vallahi hep bu anı beklemiştim. Söyle bakayım.
O zaman söylüyorum, hazır mısın?
Hazırım.
Bugünden itibaren finale giden yolda adalar birleşiyor. Ada birleşmesi zamanı.
Ne?
Oh hey oh hey oh hey oh O zaman ben civcivlerime hemen haber vereyim. İlk uçakla gelsinler, adaları birleştirip sevdiceğime katılacağımdır. Hadi yürü.
Allah'ını seversen yardım et ne olursun. Ya şu kadına bak, yüzünün tamamı kaştır. Bizi bununla kaş göz etme.
İsmail abi, senin dört tarafını sularla çevireceğim.
Ne?
Üzerinde yaşayan tek canlı ben olacağım.
Yapma! Hayır!
Evet sevgili seyirciler, bu haftaki programımız burada sona eriyor. Bakalım haftaya İsmail abiyle Burcu arasındaki tehlikeli ilişkide neler yaşanacak?
Yardım edin!
Fikri ile İsmail abi kozlarını aynı adada mı paylaşacak? Hepsini göreceğiz. Hepsi haftaya bizim adada. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Yapma!